Hı hı.
Güzel, gayet güzel yaşadım.
Hı hı. Doğukan Güngör, oyuncu arkadaşınız da burada aslında, set arkadaşınız da burada.
Evet.
Görüşme fırsatınız oldu mu?
Oldu oldu, selamlaştık.
Hı hı.
Çayımızı kahvemizi içtik dışarıda.
E hemen birazcık Kızılcık Şerbeti'nden bahsedelim. Neler söyleyeceksiniz? Her hafta birbirinden enteresan bölümler ekrana gelmeye devam ediyor aslında.
Öyle de devam edecek.
Hı hı.
Çünkü Kızılcık Şerbeti abi yani.
Hı hı.
Senaryosuyla, tüm ekibiyle çok güzel bir iş ve gerçekten hak ettiği değeri görmesi mutlu ediyor beni.
Hı hı. Hı hı. Diziden ayrılanlar oldu, yeni eklenenler oldu. Özellikle Hamdi Alkan da eklendi. Neler söyleyeceksiniz Hamdi Alkan için de?
Hamdi abiyle ben dün denk geldim ilk defa.
Hı hı.
Kalabalık bir sahne çekiyorduk. Çok tatlı adam.
Hı hı.
<laughs> Zaten hayranıydım çocukluğumuzdan beri.
Hı hı.
Denk gelmek beni çok mutlu etti. Aynı sette, aynı kameraların karşısında olmak gayet gurur verici.
Hı hı.
Ee, ayrılanlar oldu, gelenler olacaktır, ol, olmuştur.
Hı hı.
Ee, iş, uzun soluklu iş yapmanın karşılığı da bu oluyor.
Hı hı. Bu sene de çok ödüller aldın aslında. Ödüller için neler söyleyeceksiniz? Özellikle bir ödül vardı ki annene ithaf etmiştin o ödülde.
Evet, evet. Her sene artık <laughs> bir aile ferdine döndü.
Hı hı. Hı hı.
Vallahi şükür bu kelimeleri kullanabiliyorum.
Hı hı.
Annem de çok duygulanmış. Ee, ödüllerin ardı arkası kesilmesin, kesilmesin umarım.
Hı hı.
Bizde ailede çok kişi var. Herkese hitap ederim.
<laughs> Bundan sonraki ödül de kime gidecek diyelim o zaman.
Abime gider.
<laughs> Abiye gidecek.
<laughs> Abi, küçük abime gider. En yakın arkadaşım aynı zamanda.
Hı hı.
Onu es geçmem.
O zaman şunu da söyleyelim. Dizinin artık üçüncü sezonun içerisindeyiz. Bu sene de biteceği de söyleniyor. Ee, bu konu için neler söyleyeceksin?
Ee, inanır mısın, ne biliyorsan onu biliyorum ama bitmez.
Hı hı.
Yani gayet temiz, güzel bir iş, kaliteli bir iş.
Hı hı.
Bitmez yani. Hikaye var olduğu sürece devam eder.
Hı hı.
Bence.
O zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.